Bence başarının sırrı konfor alanından çıkabilmek. Benim dönüm noktam yirmi üç yaşında Güney Afrika'ya gitme kararımla başladı. Gastronomi eğitimi alırken bir sürü farklı mutfak ve kültürle tanışma fırsatım oldu. Bu da benim bilgi birikimime inanılmaz bir fayda sağladı. Bundan sonra da hiçbir zaman seyahat etmeyi ve keşfetmeyi bırakmadım. Ne kadar iyi bir şef olursan ol, malzemen iyi değilse o yemeğin mükemmel olma şansı yok. Bu yüzden iyi bir şef olmak için sadece mutfakta çalışmak yetmiyor. Mevsiminde taze ürünleri tarladan tabağa koymak için yerel üreticileri tanıman ve onları kapılarını açman gerek. Seyahat kadar hayata bakışını zenginleştiren çok az şey var. Farklı rotalar, farklı keşifler demek. Ülkemizin endemik ürünlerini tanıyabilmek demek. Zaten mutfağa duyduğum aşkı besleyen, başarıyı getiren de bu. Hep bir keşif içinde olmak ve bir yemeği yüz kere yapsam da hep daha iyi nasıl yapabileceğimi hayal etmek. Ben Şef Hazer Amani. Keşiflerle dolu göz alıcı gastronomi yolculuğuma Peugeot Partner'la devam ediyorum.